Merhabalar. Bugün marketteyim. Marketten sizlere bir fiyat analizi yapmak istedim. Ben alışverişlerimi hep bu mantıkla yapıyorum. Olabildiğince en kaliteliyi en ucuza almak hedefim oluyor. Eminim sizler de böyle yapıyorsunuzdur ama kendi e, alım tarzımı sizlerle de paylaşmak istedim. Burada gördüğünüz üzere en çok kullandığımız deterjanlar, çamaşır deterjanlarının olduğu reyondayım. Ee, özellikle de e, sıvı deterjanlar artık hayatımıza girmiş durumda. Şu iki markayı en basitinden yan yana duran iki markayı bir kıyaslayalım istedim. Hemen ayaküstü Omo ve Persil yan yana. Fiyatlarını görüyorsunuz. Omo'nun bin dokuz yüz elli mililitrelik e, sıvı deterjanı otuz altı doksan beş iken buna karşılık Persil'in bakıyoruz hemen kaç mililitreymiş? iki nokta otuz bir litre. Yani az önceki bir nokta doksan beş litreydi Omo'nun deterjanı, sıvı deterjanı. Persil'inki iki nokta otuz bir litre ve Persil'in fiyatı da yirmi dokuz doksan. Halihazırda zaten fiyat olarak baktığınızda da direkt Persil çok daha uygun görünüyor. Ama başka kriterlere de dikkat etmekte fayda var. En basitinden Omo'nun üzerinde verdiği verilere bir bakalım. Beyazlar için diyor. Siz eğer renkliler için kullanmak istiyorsanız bir başka e, tipi var Omo'nun, ona bakabilirsiniz. Tabii elma ile armutu kıyaslamamak lazım. Beyaz deterjanlarını kendi içinde, renklileri kendi içinde kıyaslamak lazım. En doğru sonuca ulaşmak için. Bu aslında çok bildiğimiz temel bir bilgi. E, fakat burada sadece fiyat değil de kaç yıkama yapabileceğimize, e, üreticisinin hangi firma olduğuna, e, o üreticinin daha önceki kullandığımız ürünlerinden memnun kalıp kalmadığımıza e, ve e, bu ürünü e, kokusundan tutun da alerji yapıp yapmayışı gibi bir takım verileri de irdeleyerek almaya karar vermemiz lazım. E, şimdi genel anlamda baktığımda ben ürünlere ilk etapta bir fiyatlarına bakıyorum. O fiyatlara karşılık e, kaç mililitredir ya da e, kaç litredir o bilgileri irdeliyorum. Hemen akabinde de hemen peşinden de üretici firmalar benim için son derece önemli. Mesela Omo e, hangi firma tarafından üretilmiş? Unilever firması tarafından üretilmiş ve Unilever dünya markası bir firma. E, benim nezdimde son derece başarılı.
Buna karşılık Persil'e bakıyoruz. Persil'in üreticisi kimmiş? Persil'in de üreticisi Türk Henkel Kimya Sanayi. Bu da çok başarılı bir firma üretici olarak. Ee, ben her ikisinin de farklı ürünlerini kullanan ve memnun kalan bir tüketiciyim. Ee, ve burada baktığımızda daha önceki kullanım deneyimlerimi dikkate aldığımda Persil ya da Omo hiçbirinde olumsuz bir deneyim yaşamadım. O halde kendi adıma alım yapmaya kalkarsam benim burada tercihim Persil'den yana olur. Neden? Birinci sebep fiyatı. Cebimiz çok önemli. Özellikle son dönemde artan bu fiyatlar dikkate alındığında ve düşen gelirimiz dikkate alındığında fiyatı çok daha ekonomik Omo ile kıyaslandığında. Ve buna karşılık yıkama oranımız daha fazla, otuz üç yıkama yapabiliyoruz. Diğerinde ise sadece otuz yıkama yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada dikkat ederseniz iki nokta otuz bir litre söz konusu yirmi dokuz doksan T L'ye karşılık. Omo'ya ise baktığınızda otuz altı doksan beş T L ama bir nokta doksan beş litre. Dolayısıyla tüm bunları irdelediğinizde en mantıklısı Persil'i almak diyorum. Ve e, şu an için bu fiyat analizimizi sonlandırıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.